Hocam merhaba. İlk sorudan başlıyorum. İlk sorumuz bu. İlk 20'lik bir çemberle başlıyorum. Buradan 11 sağa gidip 64 yukarı çıkarak bu çemberi çizeceğim. 11 sağ, 64 yukarı. F8 ile doğrusallığı sağlıyorum. 11 sağa gittim. 64 yukarı gittim. Ve burada çap 24'lük bir çemberimiz var. 12 yarıçapı. Bunun üzerinde bir 30 yarıçapı 30 olan bir çember var. Yarıçap 30. Bu bizim uzaklık çizgilerimiz. Bunlar silinecek. 25 gidip 46 aşağı indiğimiz zaman şu 16'lık çemberleri çizeceğim. 25 sağ, 46 aşağı. 25 sağ, 46 aşağı gittiğimiz zaman yarıçapı 8, tam çapı 16 olan çemberi çizdim. Buradan bunu kopyalayıp merkezler arası 50 gideceğim. Merkezler arası 50 gittim. Dış çapında 26 yarı çapında çemberlerimiz var. Onları çizeceğiz. 26 26. Şimdi şu çizgilerimiz bizim uzaklık çizgilerimizdi. Bunları silelim. Bunları sildik. Aşağısı düz. Burası teğet. Şuralar düz. Burası teğet. Yani düz. Şimdi yapılması gereken şu 140'lık çap, yarıçap 140'lık olan tan radyusu ile yapılacak. Birinciyi, ikinciyi seçiyoruz. 140 diyoruz ve dıştaki çemberimiz çiziliyor. Trim komutuyla fazlalığını siliyoruz. Ondan sonra şurada bir tane çap 12'lik merkezden 36 çapında 45 derece ile bir şeyimiz var. Çemberimiz var. Onları çizeceğiz.
Şöyle yapıyorum. 36 dedik. 36 çapı dedik. 45 derece uzaklık, yani 135 derece dediğim zaman tam noktasal olarak verecek bana. Tekrardan bakıyorum. 12'lik tam çap 12, yarı çap 6, 1 çember çizdim. Uzaklığı kapattım. Şimdi şu çemberle bu çemberi birbirine bağlayacağım. Bunun için de line dedim. CTRL'ye bastım. Sağ tıkladım. Tangent geldi. Tıkladım. Sağ tıkladım. Snap overrides. Overrides. Tangent dedim. Ve buna tıkladım. Birbirine bağladılar. Trimle fazlalığını sildim. Burayı sildim. Burayı sildim. Burayı sildim. Burayı, burayı ve burayı sildim. Burayı sildim. Ve bizim bakalım. Tabii. Formumuz belli oldu. Şimdi Dimensions'tan kendimize bir yeni Efe diyelim. Continue. Şimdi ölçü çizgilerimiz sarı, rakamı mavi renkte olacaktır. Çizgiler, ölçü çizgileri sarı. Ölçü çizgilerimizi line, line type, color sarı yaptık. Text color'ımızı blue yaptık. Bunu bu şekilde sağladık. Ya da bunu iptal edelim. İptal edelim. Şimdi Layer Properties'ten New Layer dedim. Ölçülendirmeyi açacağım. Ölçülendirme olarak yapacağım. Bir tane daha açacağım. Tarama olarak. Tarama. Left point, bunu da çizim olarak değiştireceğim. Çizim. Tamamdır. Şimdi biz çizimde Şimdi ölçülendirmeye geldik. Yeni bir Efe adında Dimension Style'e geldik. Lines Color'ımız blue, text'imiz mavi olacak, sarı olacak. OK dedik. Close dedik. Şimdi ölçülendirme yaptığımız zaman 25.46. Bunu istemiyoruz. 64'ü istiyoruz. Sildim. 64 geldi. 46. 46'mız geldi. Ve 30 çarpı 24'ü ayarlıyorum. Ve 30 çarpı 24. Radius 20. Bu şekilde de yapabilirim ama bu şekilde ölçeklendirmeyi düşündüm.
Buradan evet, bunu.